Merhabalar. Bugün on Nisan iki bin yirmi üç. Biz ezbere bildiğimiz türküleri yürekten söylemeye devam edeceğiz. Tüm terk edilmiş sevdalarıyla Nesimi Çimen'in en güzel eserlerinden biri. Şifa istemem balından, bırak beni bu halımdan. Bağlama için arkadaşıma çok çok teşekkürler. Şifa istemem balından, bırak beni bu halımda. Razıyım açan gülünde, yeter dikenin batmasın, yeter dikenin batmasın. Gece gündüz o hizmetin, şefaatin, kerametin, senin olsun hoş sohbetin, yeter huzurum gitmesin. Taşa değmesin ayağın, lale sümbül assın bağın. İstemem medet eyledin, yeter arkamdan atmasın, yeter arkamdan atmasın. Kolay mı her şeye ermek, dost bağında güller dermek, orada kalsın değer vermek, yeter ucuza satmasın. Sonu yoktur bu virdimin, dermanı yoktur derdimin, gerekmez ilaç yardımı, yeter yakamdan tutmasın, yeter yakamdan tutmasın. Nesimiyim vay başıma, kanlar karıştı yaşıma, yağın gerekmez aşıma, yeter zehirin katmasın.